Normalde bugün sızdırılmış olan yeni bir senaryo hakkında video çekiyordum. Hatta seslendirme yarım kaldı. Çünkü çok daha önemli bir haberim var. Dwarf Studios, yani mucize üzerinde çalışan bir animasyon stüdyosu üç adet görsel paylaştı. Bu görselleri neden paylaştı derseniz de altıncı sezonun animasyon tanıtımını yaptı. Yani altıncı sezondan bir görsel daha elde ettik. Ki bu görsel neden önemli? Çünkü Emily'nin geri döndüğünü onayladılar resmen. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olduğunuzu ve like attığınızı varsayarak herkese selamlar. Ben Necro Doruk. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz demek istiyorum. Şu an Dwarf Studio'nun paylaştığı ilk görsele bakıyorsunuz. Gayet masum ve hiçbir detay yok. Ve şu anda da üçüncü fotoğrafa bakıyorsunuz. İkinci fotoğrafı neden atladım derseniz, ikinci fotoğraf tam olarak bu. Evet, resmen fotoğrafta karakterler gözükmekte. Hadi birazcık zoom yapalım. üç tane sarışın karakter. İkisi beyaz giymiş, biri de siyah. Umarım düşündüğümü düşünüyorsunuzdur. Bu kişilerden biri kesinlikle Adrien Agreste. Ben önce en sağdakinin Adrien olduğunu düşünüyordum. Ancak onun göğüsleri olduğunu gördüğümde ortadakinin Adrien olduğunu anladım. O zaman biraz düşünelim. Beyaz giyiniyor, Adrien'in yanında yer alıyor ve sarışın. Evet, tahminleriniz doğru. O kişi Emilie Agreste. Soldaki kişi de yüksek ihtimalle Amalie. Ancak ondan emin değilim. Ancak emin olduğum tek bir şey var, o da çok fazla ancak dediğimdir. Emin olduğum ve fandomun da emin olduğu tek bir şey var ki Emilie Agreste geri döndü. Belki finalde gösterilen kişi gerçekten de Amalie'dir. Ancak bu Emily'nin geri gelmiş olduğu gerçeğini değiştirmez. Bunun hakkında da isterseniz video çekebilirim. Video istiyorsanız yorumlarda belirtin. Ha bir de bu yeni spoilerlar hakkındaki görüşlerinizi de mutlaka yorumlarda belirtin. Normalde videoyu bitirecektim ancak yepyeni bir spoiler daha geldi. Sıcak sıcak da sizinle paylaşayım dedim. Chloe Bourgeois'ın İngilizce seslendirmeni Selah Vitor bir video paylaştı.
Ridiculous! Utterly ridiculous!
Yani altıncı sezonda Chloe'yi tekrar göreceğiz. Kendisinin hikayesi bitmemiş. Ki zaten biteceğini de düşünmüyordum. Chloe geldi, Layla zaten vardı, Monarch'ın seslendirmesi geldi, üstüne Emily'nin görselini aldık. Yani Şampiyonlar Ligi yavaş yavaş tamamlanıyor. Şampiyonlar Ligi'ne katılacak yeni oyunculardan anında haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yarın inşallah sızdırılan senaryo hakkında videom gelecek. İnanılmaz gerçek ve inanılmaz mükemmel bir video, kaçırmayın derim. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Görüşmek üzere, hoşça kalın.